Önceki bölümde yaramaz kardeşler fakir olmuşlardı ve bugün de fakirlerin hikayesini izleyeceksiniz. Kardeşim ne yapacağız kardeşim?
Kardeşim yerler hep çamur. Hiç de cepte para yok. Durumumuz vahim, durumumuz çok kötü.
Ne yapacağız peki? Kimse yok mu bize yardım edecek? Etrafta da kimse yok. Zaten bir tane de pizza var.
Kardeşim o bir tane pizzayı ben yiyeceğim.
Ben ne yiyeceğim peki? Kutudaki yemekleri de yemişsin. Zaten bu şekilde yaramazlık yaptığın için annemiz yok oldu ve öldü. Sonra böyle oldu.
Ya bütün suçu bana atıyor. Ben ne yaptım ya? Zaten durumum kötü.
Tamam. <laughs> Şu <laughs> akşam olacak zaten. Bugün de yağmur yağacak falan diyorlar. Zaten dünden kalan yağmur damlaları burada.
Kardeşim yerler çamur. Onun üstüne basıyor baba. Sonra da çadıra giriyor, bir şey olmaz değil mi?
<laughs> En fazla mikrop kaparız kardeşim. Mikrop kaparız. Oh, mikrop kapıp öleceğiz yani en son. Ne olacak ki? Bilmiyorum yani.
Ya ben dedim kardeşim sen çok yaramazlık yaptın, başımıza bundan geldi.
Ben ne yaptım Allah aşkına? Asıl yaramazlığın kralını sen yaptın. Yarın gene şu hamburgerci abiden ben yemek dileneyim, olur mu?
Olur kardeşim, sen yemek dilenirsin. Çünkü karnımız çok aç.
Evet. Şu bir tane pizzadan ben de alayım mı? Ay pizza. Pizza. Pizza çok güzel. Çok güzel kardeşim. Her yeri batırmışsın. Buraları ne yaptın?
Kardeşim kendime yeni bir tane ev yapıyorum yanında.
Ya ne evi ya? Hayatımızı değiştirmeliyiz.
Ya artık buradayız. Bir sene sonra ben buradaki evi bitiririm.
Allah'ım. Ya ne evi ya, ne evi? Buralardan gitmemiz lazım. Tekrardan, tekrardan hayata dönmemiz lazım arkadaşlar. Kafası iyice gitti bunu. Kendime ev yapacağım diyor buraya. Polisler dün geldi. Bizi kovaladılar. Gönderdiler zaten, dediler. Burayı terk etmezseniz kamyonetle gelip çadırınızı yıkacağız dedi. Bu da sanıyor ki kendimiz buraya arsayla ev yapacağız. Sanki bura bizim babamızın malı böyle. Hiçbir şey değil, burası bize ait değil. Bizi kovacaklar, bu ev yapmaya kalkıyor. Şuna bak, eline baltayı almış. Burası bizim arsamız değil.
Kardeşim bir seneye 10 numara bir şey yaparım buraya. Çadırdan çıkarız.
İşte böyle kafası gitti bu yaramaz kardeşimin. Fakir olmak buna yaramadı. Sokaklardayız, halimiz böyle. Neyse, yapacak bir şey yok.
Kardeşim birazdan arabalar gelir.
Tamam, birazdan araba gelirse para isteriz. Belki camlarını silelim, tamam mı? Bir şeyler yapalım, para kazanalım.
Olur kardeşim.
Aa, araba geldi kardeşim.
Kardeşim oraya buraya doğru geliyor.
Evet. Aha, orada durdu. Gel gel gel, hemen para alalım. Abi simitçi. Simitlerim var, simit.
Abi camını sileyim mi? Abi bize bir para abi.
Simitçi. Simitlerim var, taze taze simitçi.
Çocuklar, siz burada ne yapıyorsunuz?
Abi simit var, alır mısın? Amca simit var, alır mısın?
Amca arabanı sileyim mi caddenin?
Dur dur.
İndi arabadan. Niye indi ki bu?
Çocuklar, sizin bu haliniz ne? Siz dışarıda mı kalıyorsunuz?
Evet amca, biz dışarıda kalıyoruz. Annemiz öldükten sonra sokağa düştük kardeşimle. Eve bizi haciz geldi, evden attılar. Şuradaki çadırda kalıyoruz.
Abi oraya ev yapıyorum ben. Seneye bitecek.
Sizin bu haliniz çok kötü görünüyor.
Amca simit alır mısın peki?
Tabii ki, ver bakalım bir tane.
Aha, simit aldı panda.
Dostum adam simiti sevdi.
O para atıyor. Amca evin harika. Havuzun yukarıda.
Evet, evimi öyle tasarlattım. Hadi gelin içeriği keşfedin.
Tamam.
Çocuklar, siz evi dolaşıverin, ben de çarşıdaki işlerimi halledip geliyorum.
Tamam. Görüşürüz. O zaman biz evi dolaşalım. Görüşürüz amca, tamam olur. Panda.
Dostum adamın işleri vardır. Bu adam çok zengin. Bankada çalışıyor herhalde. Bankası vardır.
Büyük ihtimalle. Baksana arabasına biniyor ve gidiyor. Peki o Panda adamın garajına bak. Vay canına, bu ne?
Dostum adam yarış motorları koymuş.
Bu ne ya? Yarış motorları ama çok fazla motor var. Yarış arabası da var ama yarış motoru da harika görünüyor doğrusu.
Dostum neden sence bu motordan var?
Bilmiyorum, bu genelde yarışçılarda olan motor. Yarışçılarda olan motor Kawasaki.
Dostum binme bir şey olur.
Tamam. Gel gel gel, sen de binme sakın. Hadi evi gezelim. Hadi evi gezelim. Gel gel gel. Vay canına, evi harika. Uuu, çok iyi. Vay panda eve bak.
Kardeşim ev kocamanmış.
Bizim evimizden çok büyük burası. Hayatımızda şimdiye kadar gördüğümüz en büyük ev. Az önce çadırdaydık, şimdi neredeyiz?
Kardeşim gerçekten ben de şok içindeyim.
Adam dedi ki kıyafetlerinizi de bir yerde değiştirin dedi. Hatırladın mı?
Evet kardeşim bence kıyafetlerimizi değiştirelim.
Odada bir yerde çocuk kıyafetleri var dedi. Şu odada olabilir mi? Galiba bu odada. Dolap nerede? Dolaplar, dolaplar. Aha burası, burası, gel gel gel. Hadi, hadi kıyafetlerimizi değiştirelim, düzgün şeyler giyelim. Kardeşim. <laughs> Çok tatlı bir şey ya.
Kardeşim sen ne yaptın?
Ben de böyle giydim. Baksana bana. Çok değişik. Evi keşfetmeye devam edelim. Bu amcanın evi gerçekten kocaman. Bu evde kaybolmak çok kolay. Çok. Baksana üst katı falan var. Vay. Aa şurada oyun bilgisayarları falan var galiba.
Kardeşim evet oyun bilgisayarları var. Burası benim odam.
Burası senin odan mı? Nasıl burası senin odan oluyor?
İşte burası benim odam oldu. Robotum var, bu var, bu da var.
Allah aşkına burası adamın evi. Burası bizim evimiz değil. Gene başlama. Annem bu yüzden kaza yaptı zaten.
Ya burası benim. Sen de kendine bir oda bulsan iyi olur.
Adam bize evlatlık edinmedi daha. Hemen başlama. Ha tamam, burada benim odam o zaman.
Ya pardon burası benim odam. Karıştırdım.
Ya panda.
Yeter artık bak. Annemiz kaza yaptı öldü.
Burası benim odam, burası benim odam, burası benim odam.
Ah, oyuncaktan in. Adam görecek.
Bu adam
Ah, aşağıda biri var.
Bu adam yarış motoruyla ilgileniyor. Sen söyleyeyim, bir sürü yerde motor var.
Aşağıda adam var. Adam buraya doğru bakıyor. Bir daha eşyalara falan hemen öyle kafana göre oturma. Adam buraya dönüyor, zıplıyor.
Ya bu kim ya? Abi sen kimsin abi?
Bağırma aşağıya panda, gel Allah aşkına ya. Daha yeni kıyafetlerimizi değiştirdik. Bak şu aşağıda çadırımızı görüyor musun? Bak buradan görünüyor. Çadırımız buradan görünüyor.
İyi kardeşim yani
Az önce o çadırdan buraya geldik ya. Abi kusura bakmayın. Benim biraz afacam biraz yaramaz da. Oğlum ne yapıyorsun?
oynasana, sen niye oynamıyorsun? Sen niye oynamıyorsun?
Al işte al. <laughs> Çok zevkli ya. Acaba adam kızar mı? Bize eve gezin dedi ama bunu oynayın demedi.
Oyna oyna.
Gerçekten çok eğlenceli bu yarış ya. <laughs> Sabahtan akşama kadar burada oynarım ya. Neyse galiba burası da benim odam galiba.
Ya kardeşim diyorum, anlamıyorum mu? Anlamıyorum. Bura benim diyorum.
Tamam neyse gel. Aşağı inelim. Şu korumanın yanına gidelim. Adam bize baktı bir şeyler diyecek gibi. Adam arayacak belki. Gel. Gel buradan kovacaklar bizi. Allah aşkına ya. Bir rahat dur rahat dur. Şöyle dışarı çıkalım. Sen dur ben konuşayım. Merhaba abi nasılsın abi? Biz top atıyor. Biz şey yapıyorduk aşağı.
Çocuklar, siz Nevzat Bey'in misafirleri olmalısınız.
Evet abi biz Nevzat Bey ise Nevzat Bey'in misafirleriyiz. Doğru. Nevzat Bey'in misafirleriyiz. Kardeşimle birlikte sokakta kalıyorduk abi. Aşağıda çadırda Nevzat Bey bizi gördü. Gelin dedi size bir şeyler dedi. Kıyafet falan vereyim dedi.
Nevzat Bey gerçekten de çok iyi bir insan. Patronum olduğu için çok mutluyum. Kardeşin çok yaramaz, buraya top atmasa iyi olur.
Oğlum atmasana buraya top ya.
Helikoptere gelir.
Kardeşim top oraya mı gitti pardon.
O biraz öyle. Afacan da yukarıda da böyle yaramazlık yaptığı için özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Nevzat Bey çocukları çok sever. Onun bu zamana kadar hiç çocuğu olmadı. Belki de sizi çocuğu olmak istersiniz diye almıştır.
Ya öyle mi? Vay be, helikopter onun mu?
Evet, helikopter onun. İstediği zaman her yere götürüyorum onu bu helikopterler. Şimdi şehir merkezinde ve işleri var.
Evet, şehir merkezine doğru gitti.
Kardeşim bak ne buldum.
Wow, çok iyi. Biraz böyle yaramaz, o yüzden kusura bakmayın.
Yok yok, hiç sıkıntı yok, keyfinize bakın.
Panda Nevzat Bey demiş ismi. Adamın hayırsever bir adammış. Çocukları çok seviyormuş. Hiç çocuğu olmamış.
İşte ben onun yeni oğluyum.
Ya daha bize oğlu olarak kalmadı ya. Lütfen böyle şeyler şey yapma bak. Adam bizi kovacak ya.
Oo, havuza bak havuza.
Nasıl? Havuza aşağıdan yer mi görünüyor? Camın altından aşağısı görünüyor.
Haha, bu çocuklar gerçekten çok yaramaz.
Havuzun altından aşağısı görünüyor Panda. Oğlum basketbol oynuyor. Uf, top aşağıya kaçacak şimdi.
Bak bak, görüyor musun?
Vay be, biz aşağıda çadırda yaşarken basket attım. Orada biz bu aşağıda yaşarken adam burada basket oynuyormuş ya. Vay be. Gerçekten çok iyiymiş. Evini çok beğendim ya.
Kardeşim ben bu evi beğenmedim. Ben bu eve bayıldım.
Evet ben de bayıldım. Bir tane daha basket atsam çok iyi olacak. Bunu bırakamıyorum. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Bir tane daha atayım. Oo, başardım mı? Ah be.
Hey basket yeteneğin bayağı iyiymiş.
Teşekkür ederim abi. Senin ismin neydi abi?
Benim adım Tevfik.
Tevfik abi, Tevfik abi. Vay be, helikopter çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Kardeşim helikopter on numaraymış. Bu kaç basıyor?
Helikopterden uzaktır. Ha, helikopter. Lütfen helikopterin biz buradan gidiyoruz. Hemen buradan gidiyoruz. Çabuk gel.
Kardeşim helikopteri götürüyordum az kalsın.
Gel buraya, gel buraya gel. Gel gel gel. Adam geliyormuş galiba.
İşte çocuklar, bunların hepsi sizin için hazırlandı.
Ya Nevzat Bey, neden bu kadar zahmet ettiniz? Hepsi çok fazla bunların. Biz ve kardeşim bunları bu kadar yemeyiz yani.
Olur mu çocuklar, bugün misafirimsiniz. Karnınızı iyice doyurun.
Nem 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 öp, nem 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 nem.
Biraz böyledir kardeşim. Çok yaramazdır. Bizim böyleydi yani, doğduğumuzdan beri hiç rahat durmaz, hep böyle olur.
Çok tatlı bir kardeşin var. Neyse, bugün misafirimsiniz. Yemekten sonra odalarınıza geçin ve uyuyup dinlenin.
Tabii ki Nevzat Bey. Teşekkür ederiz bu bütün her şey için. Sağ olun. Siz işiniz varsa gidebilirsiniz. Adam gitti. 2 dakika yemekte ses çıkartma ya. 2 dakika yemekte ses çıkartma ya.
Nem nem nem. Nem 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 nem.
Nem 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 nem. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi ya. Pastanın tadını gördün mü?
Nem nem nem. Nem nem.
Panda tadı nasıl?
Kardeşim ben var ya dünyada en mutlu insanım şu an.
Kaç gündür yemek yemedik. Haliyle çok kötü olduk. Şu dondurmanın tadına bak. Dondurmanın tadı bir harika.
Kardeşim bu yemekler on numara.
Evet hadi artık odamıza gidelim ve uyuyalım. Sabaha kalkalım bakalım ne olacak. Büyük ihtimalle adam bizi tekrardan çadırların olduğu yere bırakacak.
Ben daha bu hayatı bırakamam lütfen.
Hayır, alışma buna. Sadece bir günlüğüne Nevzat Bey bizi buraya getirdi. Sonrasında geri gideceğiz eski çadır hayatımıza. Sen de şu evini inşa etmeye devam edeceksin.
He doğru, benim evim vardı değil mi? İnşaat yapıyordum.
Aynen, o evi çıkamaya devam edeceğiz işte. Hadi gel şimdi odalarımıza gidelim de bari bir gün adam akıllı uyuyalım. Bir gün adam akıllı uyuyalım. Burası senin olsun, burada benim. Bir duşa muşa girelim abi, bir temizlenelim. Bir duşa girek de temizlenek. Gerçekten bir daha bu şeyi bulamayabiliriz. Bir daha bu şeyi bulamayabiliriz. Tamam.
Ellerimi yıkayayım. Ay ay ay, suyu kapattık yanlışlıkla. Bütün imkanlarımızı kullanalım. Tertemiz oldum. 20 gündür duşa girmedik. Kardeşim. Oy, bu robot beni korkuttu. Ya kardeşim. Ya bu gitmiş benim odamı almış. Allah'ım ya.
Tablet buldum, oyun oynuyorum.
Ya ne yaptın? Nereden buldun?
Roblox açmaya çalışıyorum, açılmıyor.
Aa evet. Roblox açılmıyor. Neyse bu arada videomuzu beğenmeyi unuttular mı sence?
Vallahi videoyu beğenmedilerse bizi unuttular demektir. Bilmiyorum, like sayısına bakalım.
İnşallah videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmamışlardır. Yani bizi unutmamışlardır.
Bizim gibi çocuklara like atsınlar.
İnşallah öyle yapmışlardır. Bizi unutmamışlardır. Neyse. Hadi iyi geceler.
Ben uyumuyorum ki. Aşağı ineceğim, yarış motorlarına bakacağım.
Bak ay gitmeye başladı. Sabah olacak. Hadi uyuyalım çabuk. Uykumuzu alalım rahat yataklarda.
Yarış motoruna bakmadan olmaz.
Yarış motorunun neyine bakacaksın? Hayır dur.
Dostum bir şey olmaz ki. Yarış motoruna bakacağım.
Hayır yapma bak. Bak sinirlenmeye başladım gerçekten. Abin olarak sana söylüyorum ki dur.
Ben de gidiyorum.
Abi adamın motorunu alacak. Ya koruması görürse?
Ya ben motora bakayım diyorum.
Hayır. Sakın gazlama. Sakın gazlama.
Dostum bu nasıl çalışıyor?
Yapma sakın. Hayır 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 hayır. Aa, bu çocuğu durdurmam lazım. Hayır vurdu vurdu vurdu. Lütfen dur lütfen. Panda dur. Panda dur. Panda o motor çok hızlı. Belli ki adamın yarış motor. Oo bir uçtu bu. Allah. Abi. Hayır panda. Galiba aşağı uçtu.
Olamaz, bunlar Nevzat Bey'in getirdiği çocuklar değil mi? Şu küçük kardeş çok yaramaz. Motoru test edeyim derken pert etti gitti.
Panda ne yaptın?
Dostum motor uçtu. Ben de uçtum. Sonra motorun tekeri koptu. Alev aldı, yandı.
Ne yaptın? Şu motoru getirdiğin hale bak.
Ya motor kendi kendine otonom sürüşe girdi yaptı. Ben yapmadım.
Allah aşkına adam gelecek şimdi, ne yapacağız? Bu motor nasıl eski haline dönecek? Panda, oh panda.
Kardeşim olsun. Çadırımıza gidelim mi?
Sayende çadırımıza döneceğiz zaten. Artık daha o eve dönemeyiz büyük ihtimalle.
Dostum ne oldu? Nevzat amca.
Nevzat amca özür dileriz. Panda motorunuzun gazına basınca hızlı gitti ve mahalleye gelip sonrasında bu duvara tosladı.
Çocuklar bir şey olmaz, üzülmeyin lütfen. Kardeşin merak etmiş ve sürmek istemiş.
Evet ben de arkasından geldim ama motorunuz bu hale geldi.
Olsun, cana geleceğine mala gelsin. Sizler iyiyseniz sıkıntı yok.
Evet, çok iyi Panda. Gerçekten çok iyi.
O halde motor yarışçısı mı olmak istiyorsun Panda?
Evet Nevzat amca, ben motor yarışçısı olacağım.
Motor yarışçısı olacaksın demek.
O zaman Heron Panda ile birlikte motor eğitimine katılmak ister misiniz?
Aa, motor eğitimi olur. Nasıl yapacağız?
O zaman ben Tevfik'e söyleyeyim, sizin için bir motor eğitimi ayarlayalım.
Olur, olur, olur. Bizim için motor yarışı falan ayarlıyor. Tamam Panda, hazır mısın?
Hazırım kardeşim.
Çocuklar dubaların içinden gideceksiniz. Sonra gidip tekrar geri geleceksiniz.
Tamam, anladın değil mi?
Anladım.
Hadi ben sarı motora geçiyorum. Bu arada motorun hızını arttırmakta özgürmüşüz. Ben 200 yapıyorum.
Ben de 500.
500 yapamazsın zaten, bu kadar yani hızı 200. Okey. Hazır mıyız? Başta.
Başla kardeşim.
Çocuklar yavaş yavaş sürüyorsunuz. Önce eğitim.
Tamam, dubaların arasından geçiyorum. <laughs> Çok iyi. <laughs> Benim geçmeme izin vermiyor Nevzat abi ya. Ya Nevzat amca, bu benim önüme geçiyor ya.
Hadi geç beni.
Ah, motor yamuldu. Tamam, dubaları takip edeceksin. Dubaları takip edeceksin. Aferin aferin aferin. Dön. Buradan dön. Buradan dön. <laughs> Ben öne geçtim. Ben öne geçtim. Ben öne geçtim.
Olamaz.
Ben öndeyim, ben öndeyim. Oh, bir de ön kaldırayım. Oo! Aa, ön kaldırdığı için çıkamadı.
Nevzat amca önce ben geldim.
Aa, motor ön kaldırdığı için çıkamıyor.
Nevzat amca hızlı olan kazandı.
Aha, Nevzat amca.
Heron oğlum ne yapıyorsun? Uçacaksın.
Motor takılı kaldı amca. Motora bir şey oldu. Motora bir şey oldu. Ya nasıl bir motorsun sen ya? Bekle ya, bekle.
Heron oğlum nerede kaldın, iyi misin?
Nevzat amca buradayım. İzle. Nevzat amca, bu hareket sana gelsin. Bu hareket senin için.
Vay Heron, bunu nasıl yaptın?
Ya Nevzat amca hop hop. Gördün mü? Oha, motor burada kaldı. Oy. Oy.
Kardeşim sen ne yapıyorsun? Motorla cebelleşiyor mu? Bu yapamadı yapamadı.
Geldim. Geldim. Ah, biraz geç geldim ama geldim.
Çocuklar siz bildiğin doğuştan motorcu olarak doğmuşsunuz. Sizi çok sevdim. Boy bir şey söylemek istiyorum.
Söyle Nevzat amca, söyleyebilirsin.
Sizi resmi olarak evlatlık almak istiyorum.
Ne? <laughs> Resmi olarak evlatlık mı?
Kardeşim ben sana dedim, bizi sevdi.
Aa, <laughs> tabii olabilir. Olur. O zaman sen bizim babamız olacaksın.
Evet, isterseniz ben sizin babanız olabilirim.
Oley. Oley. Olur o zaman, tamam. Kabul.
O zaman hemen gideyim belediyeye. Resmi olarak artık benim çocuklarımsınız.
Oley. Panda gidiyor.
Kardeşim işte bu.
Oley oley oley. O zaman gel.
Gel motor sürmeyi öğrendik. Şehirde gazlayalım çabuk. <laughs> Çabuk çabuk çabuk. Arkamdan gel, arkamdan gel.
Kardeşim sonunda hayatımız kurtuldu.
Oh be. Sonunda Nevzat amca demeyeceğim. Nevzat babanın çocukları olduk. <laughs> Tevfik abi, Tevfik abi. Tevfik abiye de söyleyelim. Tevfik abi de çok sevinir. Wow wow wow. Kardeşim sen ne kadar hızlı motor kullanıyorsun. Ben senin kadar hızlı gidemiyorum ya. Nasıl yapıyorsun ya? Aha. Aha. Nevzat babanın arabası burada. Hop ben geçtim. Geçtim geçtim geçtim. Hop döndüm. <laughs> Gelemiyor ki. Gelemiyor ki. Gelemiyor ki.
Bana böyle şeyler söyleme bak sinirleniyorum.
Gelemiyor ki. Oo ben motorla drift atıyorum bildiğin. Gelemiyor ki. Gelemiyor ki. Neredeysin? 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 Oo motor çok hızlı gidiyormuş. Sakın düz yolda motorla gazlama. Çok hızlı gidiyor bak, kontrol edemezsin. Uçar gidersin. Oo.
Kardeşim sen neredesin?
Çadırımızın olduğu yerdeyim. Gazlıyorum şu anda. Oo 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 oo. Motoru kontrol etmek çok zor. Çok hızlı gidiyor. Oo, ay. Motorun ön tekeri kopuyordu az kalsın. Az kalsın motorun ön tekeri kopuyordu motorun. Aha gördüm gördüm gördüm.
Buraya gel, neredesin?
<laughs> Oo buradayım buradayım buradayım. Hadi gel havuzda atlayalım, kutlayalım bunu çabuk. Oh be arkadaşlar sonunda bize evlatlık edinen birisi çıktı ve çok zengin Nevzat amca bize evlatlık edindi arkadaşlar. Oley çok mutluyuz.
Kardeşim çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum. Biz de hikayeyi burada bitiriyoruz. Bu bölüm burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu hikayenin devamını istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı unutmayın. Kardeşlerin, yaramaz kardeşlerin maceraları bitmez. Devam eder. Siz de güzel bir like atarsanız yeni bölümü kısa sürede getiririz. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.